Evet arkadaşlar, şimdi kendi arabamızla dolaşalım. Acaba ne olacak bugün? Kendimizi arabamızla dolaşalım. Her şeye rağmen güvenliğimizi şey yapalım. Evet. Bu ara yeni bir araba aldım. Nasıl? Yani bunu yorumlara yazın. En son buraya bir şey icat etmiştim. Yani yapmıştım icat. Onu zaten herkes bilir. Kendime biraz gezeyim bari. Bari gezeyim. Ay tövbe estağfurullah ya. Yola girdik, önümüze bir şey çıktı ya. Ah bu da ne ya? Altta bir ayak mı var? O kim ki uçuyor? Nasıl uçuyor? Ne? Huggy Wuggy'ye benziyor bu. Hayır, bu ne? Olamaz arkadaşlar. Bu Huggy Wuggy mi bu? Bakalım. Korkak, gel buraya. Neredesin? Burada. Bu Huggy Wuggy. Arkadaşlar, bu nasıl buraya geldi ya? Gel lan buraya Huggy Wuggy. Senden korkmuyorum. Aa, uçuyorum. Bu nasıl olabilir? Arkadaşlar, birisi görünmez blokla yapmış olmalı. Yani bende de görünmez blok vardı arkadaşlar. Etrafı göremiyorum. Nasıl ya, görünmez bloktan değil. Ne zaman? Huggy Wuggy, bunu sen mi yaptın? Ha, ha, bunu sen mi yaptın? Huggy Wuggy, pis Huggy Wuggy. Adamsan gel lan buraya. Kapatmış burayı. Bana bir tuzak kurmuş olmalı. Hadi gelir mi acaba, korkuyorum da. Tek atıyor bunlar çünkü bana. Ha, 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 ha. Kaç canı var bunun? 600 falan mı? Arkadaşlar ölmüyor. Bu ne kadar da güçlü. Ay arkadaşlar çok korkutucu. Ay, orada bizi yer. Belli arkadaşlar. Huggy Wuggy arkadaşlar, videoma like atın. Pis Huggy Wuggy öldü. Hı? Hı? Kendimi bir garip hissediyorum. Ay arkadaşlar, bir garip hissediyorum. Oh. Oh, kemiklerim ya uyuşmuşum. Şekerleme mi yaptım acaba? Ha, elime bir şey gelmiş. Ne yazıyor? Nokta.
Öleceksin. Kim olabilir ki bu? Olsa olsa Huggy Wuggy'dir. Kırılmıyor da bunlar ya. Ne ki bunlar? Görünmez blok olsa arkadaşlar hani anlarım. Ne ki bunlar ya? Arabamda zaten şey yaptılar. Kim olabilir bu gerizekalılar? Zaten bu caddede beni hapsetmişler. Arkadaşlar, yorumlara yazın arkadaşlar.